Selamun aleyküm değerli dostlar, değerli arkadaşlar. Merhabalar herkese, hayırlı günler, hayırlı sabahlar, hayırlı işler dileyelim. Evet dostlar, bugün de malum hafta sonuydu geldik, yüklerimizi boşalttık. Şu anda e, istikamet yine istirahat haline geçmede bu yönde devam ediyoruz. E, şimdi e, dostlarım benim, canlarım, arkadaşlarım, değerli takipçilerim, değerli izleyenlerim, bazı arkadaşlarımız bizlere güzel güzel yorumlar yapıyor. Allah <laughs> razı olsun hepsinden. Yani e, ağzı olan konuşuyor, söylüyor bir şeyler diyeceğiz. Bu sefer de diyorlar ki sen bize eleştiriyorsun, işte biz seni eleştirdiğimiz zaman kızıyorsun. Ya kardeş, ne yapalım yani? Siz bize, ben size böyle kıza, darıla, küse, barışa devam ediyoruz işte. Ne var yani burada? Güllük gülistanlık yaşıyoruz hayatımızı. Birbirimize e, dayak direk oluyor, destek oluyor. Böyle böyle bu işler yürüyor. Ne yapalım yani? Nasıl yapalım? Şimdi bakayım birader gitmiş mi buradan? Gitmediyse evraklarını alayım da yanımda dursun. Bugün de şöyle güzel güzel haberler gelse bize ne güzel olacak ama inşallah gelir diye düşünüyoruz. Yok. Daha burada boşaltıyor şu anda aracını herhalde. Ben şöyle dörtlerimi yakayım da durayım orada bir yerde. Muhtemelen bitmek üzeredir onunki. Var mı daha çok? Az beklediğim size arkadaşlar. Evet dostlar, neyse. Bunun daha varmış bayağı bir işi. Biz devam edelim.
Ee, bu arada Samsun Spor'umuz arkadaşlar dün ee, gene galip olarak ayrılmış şeyden dört bir yenmiş Eyüp'ü geldi. İnşallah bu sene e, Süper Lig'e çıkacak. Ama bizim Samsun e, Spor'umuzun taraftarı nedense bir türlü Trabzonspor'umuzun taraftarıyla <laughs> anlaşamıyorlar. Halbuki genelde bizim bu taraf e, Trabzon'dan gelmedir yani. Buranın tamam yerlileri bilmem neleri var ama e, genelde Trabzon tarafından gelme. Biz de Trabzon tarafından gelmeyiz. Mesela e, burada duruyoruz ama mesela Trabzonspor'u tutuyorum ben de. Ama Samsunspor Lig'de olsa Samsunspor'u da desteklerim. Çünkü e, burada yiyip içiyoruz, burada doyuyoruz, burada şey yapıyoruz. O yüzden mesela birbirimize köstek değil de destek olursak daha iyi olur. Hem de ligde kalma açısından, futbolcu alışverişi açısından. Yani bunlar güzel olur diye düşünüyorum ama niyeyse arayı bozmak için. Mesela Trabzon'la Rize'nin arasını da bozmaya çalışıyorlar. Devamlı gürültü patırtı. Ne gerek var kardeşim ya? Ne gerek var? Tamam rekabet olsun ama saygı sevgi çerçevesi içerisinde birbirine anlaşarak, birbirine küfür ederek, dövüşerek, çekişerek olmaz ki bunlar. Bir şekilde, düzgün bir şekilde devam etmek gerekiyor. O yüzden inşallah bu sene Samsunspor Lig'e çıkacak. Ligde e, Karadeniz takımları olarak şöyle e, Samsun, Trabzon, Giresun, Rize'de çıkarsa inşallah şöyle dört takım, Erzurum da çıksa iyi olurdu ama Erzurum bir çıkıyor, bir düşüyor, bir çıkıyor, bir düşüyor. Bir sabit kalamadı. Sahil boyu iyi olurdu yani. Ama Samsunspor'un Süper Lig'de olması lazım artık yani. Olması lazım. Senelerdir bir şekilde öyle böyle çıkarmadılar. Ama bu sene artık çıkması lazım diye düşünüyorum yani.
İnsan ya spor insanı birleştirici olması lazım. Bizim sporumuz birbirinden ayrıştırıyor vatandaşı. Oo dayı, sen güzelsin, iyisin, hassın da o lift. O lift öyle hiç olmamış ya. Çekici güzel has. Şeye bağlı mı acaba vincin ucuna? Evet, sabah trafiğinden dolayı arkadaşlar buraya doğru o, sabah gelirken bayağı sıkışıktı. Şimdi bayağı bir rahatlamış. Dizimi de vurdum ya. Arabaya çıkarken dizimi de vurdum. Şimdi acıyor ya. Acı ya, acı ya. Dostlar şimdi hayat bazen insana istediği şeyleri vermeyebiliyor. Mücadeleyi bırakmamak lazım. Mücadeleye devam etmek lazım ama e, bazen pes edebiliyoruz. Bazen e, moral bozukluğu olabiliyor. O zaman da insana e, eşinden dostundan bir destek gerekiyor yani. Maddi olmasa da arkadaşlar bakın, maddi olmasa da manevi destek çok önemli. Manevi desteğe e, önem vermek gerekiyor. Neden? E şimdi şöyle e, insan birbirine maddi destek de biraz zorlanabilir. Herhangi konulara e, girmeden söyleyeyim bunu. Maddi destek, neyse gireyim arkadaşlar. Maddi destek olarak e, destekte bulunmakta zorlanabilir. Şöyle zorlanabilir. Adamın şimdi şöyle düşünür. Ya bu adam zaten e, sıkışmış. Bu adam zaten e, batacak. Ben bu adama maddi destekte bulunmayayım. Boş ver, alamam paramı diye düşünür. Ama ben öyle hiçbir şey düşünmem arkadaşlar. Öyle durumda ben adama destek sağlayabiliyorsam, kendi de durumum iyiyse sağlarım. Niye sağlarım? O adamın batması benim işime gelmez ki ya. Bir insanın batması benim işime niye gelsin? Adam e, sağımda solumda benim e, varlığı olan insan olursa bana faydası olur. Hani karı olmasa da zararı olmaz. Karı olmasa da zararı olmaz arkadaşlar. Bunu her zaman ben söylüyorum. Sağımdaki solumdaki insanlara da söylüyorum. E, bütün herkese söylemeye çalışıyorum. Yani bu prensipte olursak kimse kimseye e, muhtaç olmadan e, hayatını sürdürebilir. Ama sen şimdi adam zaten batıyor, batmış. Ya fırsat fırsattır. Elinde ne varsa çekelim alalım. Düşsün adam dersen, o zihniyetle çalışırsan, o zihniyetle çabalarsan yarın öbür gün senin başına geldiği zaman da aynısı sana olur. Aynısını sana yaparlar. O yüzden düşmez kalkmaz bir Allah arkadaşlar. Kimin ne olacağı belli olmaz. Kimin ne yapacağı belli olmaz. Allah'a şükürler olsun. Bugün durumun iyi olabilir, durumumuz iyi olabilir ama Cenab-ı Allah bir tokatta hepimizi Allah kullak eder yani. Cenab-ı Allah'ın bir tokadına bakar her şey. Cenab-ı Allah'ın bir tokadına bakar her şey. O yüzden herkes e, kendi başına gelmesini istemediği şeyi yanında yöresindekinin, eşinin, dostunun da başına gelmesini istememesi lazım. Dostluk böyle bir şeydir. Arkadaşlık böyle bir şeydir. Ama son zamanlarda e, bunlar bizim e, sağımızda, solumuzda, ülkemizde yok. Herkes birbirine kuyu kazmanın peşinde. Ben bugün hayatımı idame ettireyim de yarın ne olursa olsun. Herkes birbirinin işini çomaklama peşinde. Birbirini düşürme peşinde. O düşsün de ben çıkayım. Ne gereği var? Hep beraber olsak da bir ekmeği ikiye bölsek, hepimiz kalkınsak daha iyi değil mi?
Daha iyi bence ama tabii insanlarda hırs var, hırs. Hırsın olacak ama o hırsı doğru kullanacağım. Hırsı doğru kullanacağım. Ben öyle düşünüyorum. Ama bilmiyorum millet nasıl düşünüyor, ne şekilde düşünüyor. Onu da kimseye de hor, kimseyi de hor göremeyiz. O yüzden ne diyelim? İnsanlık hali deyip geçeceğiz. Buraları da iyi yaptılar ha. Şimdi hastane var arkadaşlar. Buranın tam şeyinde. Burası hastanede çalışanlar için. Öncelik hastanede çalışanlar olursa iyi olur. Burada çünkü adamın hemen bakın evinin dibi, sabahtan kalkar. Arabayla marabayla trafikle uğraşmadan işine girer. Artı hemen karşı tarafa arkadaşlar hemen şehir hastanesi yapılıyor. Orası da yakın. Ama şimdiki binalar arkadaşlar şey oluyor ya. Daireler iyi gene küçültmeye başladılar yani. Böyle ne diyeyim? Ee, insanın ailesini küçültmeye yönelik hepsi. Yani bir dört beş kişilik aile bir eve sığamıyorsun. Ya misafirin gelemiyor, bilmem ne oluyor. Yani eski sistemlerden ziyade yeni sistem insanları birbirinden ayrıştırmalı, ayrıştırmaya çalışan bir sistem. Aile yapılarını küçültmeye çalışan bir sistem. Mesela ee, bir daire alıyorsun, gücün ona yetiyor ama şöyle de bir durum var. Daire de küçük. Hem e, oda olarak küçük. Yani önceden mesela bir odaya e, iki tane ranza koyup iki çocuğun orada bir kalabiliyordu. Şimdi bireyleştirdiler. Bir odada bir çocuk zor kalıyor. Eşyasını sığdıramıyor zaten. Bir ranza atıyorsun. E diyorsun ki dersini de kendi odasında çalışsın. Bir masa koyayım onu oraya diyorsun. Olmuyor. Masayı sığdıramıyorsun. Elbise <laughs> dolabına koyamıyorsun ya. Böyle bir e, sıkıntılı sisteme doğru devam etmeye başlıyor. Aile e, insan eve göre çoluk çocuk yapmaya başladı artık. Ya adam düşünüyor. Ben diyor şimdi bir tane çocuğum var. İkinci çocuğu yapsam ikinci çocuğu yatıracak yerim yok. Ev değiştirmem gerekiyor. Adam ikinci çocuğu yapmıyor. E nasıl olacak? Nüfus nasıl gençleşecek? Yani Avrupa'ya ayak uydurma sistemine döndü iş. Sıkıntı olmaya başladı.
Eskiden bir evde <laughs> iki tane, üç tane adam evleniyordu. Ev geniş oluyordu. Herkes babasıyla anasıyla durabiliyordu. Bilmem ne oluyordu. Hadi o sistemleri geçtik. Şimdi gelin kaynana birbiriyle zaten duramıyor. İki elti bir arada zaten duramıyor. Çoluk çocuğunu da